Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar MÇXER kanalındayız. Uzun zaman sonra video atıyorum çünkü arkadaşlar kanalıma spam geldi. Nasıl bir spam da anlayamadım. En son attığım TikTok videosundan sonra geldi bu arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bugün sizlerle size bir montaj eğitimi gibi bir şey vermek istiyorum. Pixellab diye bu uygulama var. Bu uygulamadan arkadaşlar size arkaya doğru gerilme mi denir, tam olarak ismini bilmiyorum. Arkadaşlar onunla yapacağım. Öncelikle arkadaşlar buradan buna tıklıyorsunuz. Mesela benim başka bir Brawl Stars kanalım var. Ya da öyle yazmayayım. Şimdi belli etmeyeyim. Böyle yazıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan A'ya tıklıyorum. Ve arkadaşlar bunu ortalayacağım. Şöyle arkadaşlar bir şura bir de şuna tıklıyorum. Ortaladıktan sonra arkadaşlar buradan font seçiyorum. Bende font pack var bir sürü. Yani bir sürü fontum var. Aslında PicsArt uygulamasında da. Gördüğünüz gibi bol bol font var. Hangisini kullansam Spider Monkey'e de. Neymiş Spider Monkey? Böyle bir şeymiş. Bunu alıyorum. Ardından arkadaşlar bakın şurada font. Onu da göstereyim. Ardından ileride 3D text var. Buraya tıklıyorum. Buraya arkadaşlar kapalı oluyor. Enabled'a tıklıyorum. Oblique şurada. Ondan sonra bunu full uzatıyorsunuz. Ondan sonra buradan color yapıyorsunuz. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz ama siyah olmasını tercih edin. Burada arkadaşlar şöyle çok koyu yapabilirsiniz. Çok açık yapabilirsiniz. Ben şöyle tercih ediyorum. Ardından bunu istediğiniz yere oynatabilirsiniz. Ben şu şekilde tercih edeceğim. Şimdi ise arkadaşlar buradaki şeyin arkasındaki tahta mı diyeyim, metal mi diyeyim, onun şeyleri var. Burada shadow. Bundan da oynayabilirsiniz. Burada arkadaşlar renkleriyle oynayabilirsiniz. Burada da renkleriyle oynuyorsunuz aslında. Arkadaşlar aslında bu kadar. Ancak arkadaşlar bu kadarla yetinmeyeceğim. Arkadaşlar bir de üstüne bunun yanına bir tane daha yazı ekleyeceğim. Şurada oluştu. Siz bunu bir logo olarak da düşünebilirsiniz. Buradan arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Örneğin Ardından bunu da arkadaşlar 3D yapıyorsunuz. Aa, gitti. Niye böyle oldu anlamadım ama gitti arkadaşlar. Neyse. Ben size şöyle bir şey daha göstereceğim ama arkadaşlar bu eğitim videosu burada sona ersin. Görüşmek üzere. Bay bay.